Evet, dünyamızda olduğu gibi memleketimizde de salgın başladı. Bu yüzden vatandaşlarımıza soruyoruz. Sakarya halkı bu virüsle ilgili nasıl baş etme yollarını deniyor? Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Ömer Erbaş, yirmi dört yaşındayım.
Ömer Bey, yirmi dört yaşındayız.
Evet.
Biliyorsunuz malumunuz koronavirüsü her yerde salgın. Ne gibi önlemler alıyorsunuz?
Evet, bayağı. Ellerimizi yıkıyoruz genelde hijyen olarak. Kimseyle kolay kolay tokalaşmıyoruz, fazla samimiyet olmuyoruz, temas yapmıyoruz.
Evet, temas yok.
Hep pislik yerlerden kaçınıyoruz yani, uzak kalıyoruz.
Uzak kalıyorsunuz.
Bunlar gibi önlem yetiyor galiba ama ilacını bulamadılar daha. Yani ellerimizi de yıkasak ya da pis yerlerden uzak da dursak zannetmiyorum bu virüs bulaşacaksa yine bulaşır. Bu kadar yani.
Oldu ki şu anda koronavirüsü bulaşmış olmuş olsa size. Ne yaparsınız?
Evet. Evden çıkmazdım başkasına bulaşmasın diye.
İsabetli.
Evet.
Evet. Başka bir şey söylemek ister misiniz?
Hayır, teşekkür ederim. İyi günler.
Biz teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Hoşça
Evet, biz halkın nabzını yoklamaya devam ediyoruz. Koronavirüsü için halkımız ne gibi önlemler almış bir soralım. Beyefendi, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Burhan Özkurt.
Burhan Bey, malumunuz biliyorsunuz koronavirüsü ülkemizde yaygın halde.
Evet.
Adapazarı'na da gelme var durumu deniliyor. E, ne gibi önlem alıyorsunuz aile olarak?
Valla geçen markete gittik, kolonya olsun. İşte cebimde de taşıyorum.
Aa, çok isabetli.
Evet, <laughs> el temizleme jelimiz var.
Gördüğünüz gibi şu anda yanında
Yani mecburen bunlara e, önem veriyoruz çünkü bayağı ciddi bir şey.
önem veriyorsunuz.
Allah korusun.
Hijyen için bayağı ağırlıkta çalışıyorsunuz.
Yani yani kolonyalar olsun, şeyler olsun, arabada o, bu jel gibi şeyler var.
El temizleme jeli, dezenfektan gibi.
Ne onun adı? E, ıslak, ıslak, ıslak mendillerimiz var ama özel tabii şey için. Kullanıyoruz bakalım inşallah.
E, çocuklarımıza da bunları öğretiyor muyuz? Temizliği, hijyeni böylesi bir durumda.
Yani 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 evet evet kızımın çantasında her şey var zaten.
Evet.
Dün bir alışveriş yaptık. Sırf onlardan aldık.
Temizlik üzerine.
İşte evde çamaşır suları şeyler evde komple. Arabayı da yarın inşallah şey yapacağız komple.
E, belki farkındasınızdır, bu temizlik ürünlerinde fahiş fiyatta bir gelişme var. Bu konu hakkında herhangi bir şikayet etme durumunuz olabiliyor mu?
Evet. Valla ben
Fahiş fiyatta satılıyor bazı ürünler.
öyleymiş de şu an etrafımızdaki marketlerde denk gelmedim.
Denk gelmiyor.
Ama gelirse tabii şikayet hatları falan var.
Evet, vatandaşlık görevimizi yaparız diyorsunuz.
Ederim yani. Yani yani yani.
Evet. Teşekkür ederiz. Evet, şu, şu anda bir bayan da burada, hanımefendi de burada.
Rica ederim.
Sizin de dileklerinizi, görüşlerinizi alabilir miyiz? Koronavirüsü için ne gibi önlemler alıyoruz?
Evden çıkmıyor.
Evden çıkmıyoruz ama bugün dışarıdayız. Herhalde önemli bir işiniz var.
Evet, önemli olmadığı sürece çıkmıyor.
Hijyen açısından nasıl bir e, önlem alıyoruz? Hijyen açısından.
Bol bol el yıkıyoruz.
Evet.
El yıkıyoruz, kolonya kullanıyoruz o kadar.
Evet.
Başka bir şey yapabileceğimiz ne var ki? Yok.
Allah'a emanet yaşayacağız diyorsunuz.
Allah'a emanet yaşıyoruz, evet.
Teşekkür ediyoruz. Evet beyefendi, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Tuncay.
Ee, biliyorsunuz malumumuz bu virüs olayımız var, koronavirüsü.
Evet.
Ne kadar etkilendiniz?
Valla şu anda etkilenmedim. Ama ellerimi hiç yıkamadım yani. Günde her gün her gün beş altı kere sabunlu suyla yıkıyorum.
Sadece yıkayarak mı önlem alıyorsunuz? Başka bir önleminiz var mı mesela? Temas yapıyor musunuz insanlarla?
Yok, e, tokalaşma da yapmıyoruz artık.
Tokalaşma.
Yok, bu ara yapmıyoruz, şöyle yapıyoruz tamam.
Hiçbir şekilde temasımız olmuyor.
Evet, tokalaşma da yapmıyoruz.
E, bildiğim kadarıyla esnafsınız sanırım.
Hı.
Sizi etkiledi mi ekonomik açıdan bu virüs alışveriş olaylarını?
Etkiliyormuş. Diğer esnaf arkadaşlar etkiliyormuş.
Ama size daha dokunmadı diyorsunuz.
Evet. Yani bizde, bizde de var yani. Bizim zaten işler çok durgun da. Esnaflar öyle diyor. Etkilemişler ama. Yani vatandaş pek dışarı çıkmıyor.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Tamam.
İyi günler diliyorum.
Rica ederim.
Ne yapıyoruz mesela?
Şu an hiç kimse buna uymuyor eminim. Buna ben de dahil ve o piyasada maske yok.
Maske yok. E, sadece maskeyle mi önlem alabileceğimizi düşünüyorsunuz? Başka neler yapabiliriz?
Hayır. Yani öncelikli olarak zaten bağışıklık sistemimizi güçlendirmemiz gerekiyor. İlk etapta yapılması gereken bu.
Evet.
Hani dıştan önce içi korumak gerekiyor.
Çok doğru.
Yani onun dışında bilmiyorum söyleyeceğim başka.
Hijyen, temizlik, temas.
Evet ya kesinlikle o zaten en başta geliyor. Aynen öyle. Bu kadar şu an söyleyeceklerim.
E, şu anda bunları yapıyoruz diyorsunuz.
Evet, aynen.
Teşekkür ediyorum duyarlı. Neler yapıyorsunuz? Koronavirüsü e, biliyorsunuz ülkemizde dolaşmakta. Sakarya'da gelebilir deniliyor. E, ne kadar önlem alıyoruz? Sizden başlayalım. Neler yapıyorsunuz virüs için?
Yanımızda dezenfektan taşıyoruz. Hemen çantamda gösterebilirim.
Hijyen ağırlıklı. Bakabilir miyiz?
Evet, yani
Var mı şu anda?
şu an kolonya ağırlıklı şey var.
Evet, duyarlı bir vatandaşımızla karşılaştık. Önlemini almış şu anda.
Böyle bir şey var.
Evet. Başka neler yapıyoruz? Özellikle yeme içmemize dikkat ediyor muyuz? Bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirmek, güçlendirmek adına.
Zaten normalde sağlıklı beslenen insanlarız. Yani çok abur cubur da tüketmiyoruz. Ee, onun haricinde çok fazla kalabalık ortamlara girmeye çalışmıyoruz. Şu an ihtiyacımız olduğu için çarşıya indik.
Haklısın.
Ee, zaten tatil verildi. Ee, tatil verilme, evet.
Öğrenci miyiz?
üç hafta tatil verildi. Zaten tatilin verilme amacı da olabildiğince insanları toplumdan uzak e, tutmaya çalışmak. Elimizden geldiği kadar da uymaya çalışıyoruz. Tedbir bizden, takdir Allah'tan.
Çok doğru.
Ee, yani biz elimizden geldiği kadar önlem almaya çalışıyoruz. Onun harici olan şeyler zaten tamamen e, Allah'ın vermiş olduğu şey. Başımıza ne gelse biz razıyız şu an.
Evet. Sizin de düşüncelerinizi alabilir miyiz? Hijyen e, için önemli şeyler yapıyor muyuz? Kendimizle ilgilenemiyor, biliyor muyuz? Toplum içinde çok fazla mı dolaşıyoruz? Önleminiz var mı?
Toplum içinde evet dolaşıyoruz. Yani ayrı kalamıyoruz toplumdan, insanız hep birlikte.
Ee, önlem olarak bol bol ellerimizi yıkıyoruz. Yani iki saatte bir, üç saatte bir, belki daha da çabuk.
Evet, isabetli.
Günde beş defa. <laughs>
Yok hani ya, yani rahatsız hissettiğimiz anda e, direkt yıkıyoruz.
Yakın temaslar.
Geçecek galiba araba, geçmeyecek. Ee, yakın temaslardan en fazla bu kadar yani tokalaşma veyahut da sarılma, e, o tarz şeylerden de uzak duruyoruz. Uzaktan merhaba merhaba.
En güzeli. Çok teşekkür ediyoruz bilgileriniz için.
Biz teşekkür ederiz. İyi günler.
Sağlıcakla kalın.
İyi günler.
Hoşça kalın. Evet, vatandaşlarımıza sormaya devam ediyoruz. Beyefendi, koronavirüsü için ne gibi önlemleriniz var? Neler yapıyorsunuz?
Yani genel temizliğimize önem veriyoruz. Ee, çocuklarımızı her türlü yani tokalaşmadan yani iletişimden yani şu an biraz uzak tutuyoruz yani. Ee, uzaktan temas tutuyoruz yani.
Hijyenimize de önem veriyoruz.
Hijyenimize tabii ellerimize yani en başta yani devamlı sabunlu suyla yıkayıp yani korunmaya çalışıyoruz şu an.
Ellerimizi yıkıyoruz. Peki içten bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için de bir formül olarak neler yiyoruz, içiyoruz?
Tabii dezenfekte, dezenfekte yemek içme de önemli tabii yani e, yediğimiz işte tabii temiz bir ortamda yani temiz bir yani şekilde o şekilde korunuyoruz yani.
Yeme içme de önemli. Güçlü bünye için.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. İyi günler. Ve Sakarya halkına sormak üzere yine ortamlara doğru gidiyoruz. Karşımızda bir beyefendi var. Evet beyefendi, koronavirüsünü biliyorsunuz malumen. Her yerde yaygın, Sakarya'da uğrama durumu var.
Biliyoruz. Biliyoruz, evet.
Ne gibi önlemler aldık?
Çok fazla takmayarak ama işte kendimizi biraz koruyarak devam ediyoruz. İşte kolonyalar, el losyonları.
Hijyen ağırlıklı.
Aynen öyle. Başka hiçbir eee, tedbirimiz yok. Kalabalık alanlara çok girmemeye, A V M'lere çok gitmemeye çalışıyoruz.
Temas yapmıyoruz.
Temastan kaçınıyoruz mümkün olduğu kadar.
İçten de beslenmek lazım, güçlü. Özellikle diyorlar kemik çorbası içelim.
Ya illa ki
Doğru mudur?
biz zaten kemik çorbası, işkembe, kelle bunlara çok düşkünüz.
Milleti.
Hem milletiz hem aileyiz.
Evet.
Ee, onlara da devam ediyoruz. Herhangi bir sıkıntımız yok. Şu anda bir bize koronanın getirdiği bir ekstra bir durum yok. Okulların tatil olması bu aşamada biraz iyi oldu gibi.
Hı hı.
İşte önümüze bakacağız artık yani şu anda.
Yani biraz daha dikkat ederek normal hayatımıza devam edeceğiz.
Aynen tedbirimizi alacağız, takdiri Allah'a bırakacağız.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bir beyefendiyle karşılaştık. Bakalım soralım nasıl önlemler alıyoruz? Malumunuz koronavirüs yaygınlaşmakta. Ne gibi önlem, önlemler alıyoruz sizce?
Önce gıdama dikkat ediyorum.
Evet.
Faydalı şeyleri yemeye özen gösteriyorum. Ondan sonra elimi her gün en az yedi sekiz kere bol sabunlu suyla yıkıyorum. En az yirmi yirmi beş saniye kalmak kaydıyla.
Hı hı.
Artı bol kolonya ile ellerimi ve yüzümü yıkıyorum. Hareket ediyorum, yürüyüş yapıyorum. Şimdilik bu kadar.
En doğrusunu yapıyorsunuz.
Toplumdan, e, vatandaşların kahve gibi yerlerde olduğu yerlerden uzak duruyorum.
Evet.
Se-, kendi kafama göre yürüyüş yapıyorum.
Bu şekilde önlem alıyoruz. Başka?
Hepsini yapıyorsunuz. Başka bir şey kalmadı.
<laughs> Allah cümlemizi hepimizi korusun.
Teşekkür ediyoruz. Amin.
Ama ülkemizi korusun, vatandaşımızı korusun. İnşallah bunu en az zayiatla atlatırız.
İnşallah. Bol sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim.
Röportajlarımıza devam ediyoruz ve bir aileyle karşılaştık. Bakalım onlar neler yapıyorlarmış. Evet beyefendi, koronavirüsüyle ilgili ne gibi önlemlerimiz var?
Zaten
Ne, bakış açımız nasıl?
abartılmasına da karşıyım. Ee, boş verilmesine de karşıyım. Evet, tabii gerektiği kadar dikkat edilmesi lazım diye düşünüyorum ben. Ama bizim geleneksel olarak zaten evimizde daha önce bu kolonya adeti vardı.
Evet.
Zaten yapıyorduk. İlaveten daha da ciddiye alıyoruz. İşte devamlı elleri daha düzgün, detaylı yıkama. Biraz da e, topluluklardan uzak durup gezme gibi.
Uzak. Temas olmamak galiba.
Yani elimizden geldiği kadar. E, işte sarılma marılmadan uzak. Öyle. Onun dışında özel bir şey yaptığım bir şey yok.
Bir de içeriden de beslenmek de önemli değil mi?
Oo, ona çok önem veriyorum.
Vücudu daha
Tabii.
Çok önem veriyorum.
dirençli tutmak için neler, neler
Bağışıklık sistemini
Bitkisel,
yapıyoruz mesela gıdalarımızda?
Valla ben biraz kendim de rahatsız olduğum için daha dikkat ediyorum.
balık,
Biraz daha dikkat ediyorum.
balık ağırlıklı.
Bağ öyle balık
Kelle paça diyorlar bir de değil mi?
Ha, kelle
Vücudu
Evet, evet,
paça da diyorlar.
şey etmek için.
evet, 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 evet.
Herhalde o da doğrudur büyük bir ihtimalle.
O her şeye iyi geliyor zaten. Şifadır.
Kültürümüzde de var.
Var, var. Öyle yani biz böyle genelde beslen, iyi beslenmeye çalışıyoruz ama işte elimizden geldiğince doğal beslen.
Doğal.
Ev sahibi gibi koronavirüsünü uğurlayacağız, güle güle diyeceğiz inşallah.
İnşallah, İnşallah.
İnşallah,
Geldiği gibi
Öyle
inşallah.
gidecek öyle.
gözüküyor. Biz de herhalde bu işi becereceğiz galiba.
Aha, inşallah.
Bazı şeyleri beceremedik ama bunu becereceğiz galiba.
Bilinçli olduğumuz sürece
Bu biraz şey mi oldu?
çok doluyuz anladığım kadarıyla.
E, yok, yok. Evet, tamam. O kadar olsun.
Teşekkür ediyorum bilgi.
Oldu.
Koronavirüs hakkında düşüncelerinizi ve önlemlerinizi sorabilir miyim?
Önlemlerim e, temizlik, başka bir şey yok.
Hijyen diyorsunuz.
Hijyen.
Neler yapıyorsunuz hijyen olarak?
Evde e, sabun, hijyen malzemeleri kullanıyoruz. Kendimizde sirke, sarımsak falan ondan e, bağışıklık sistemini korumaya çalışıyoruz. Başka bir şey değil.
Toplum içinde nasıl davranışları sergiliyorsunuz mesela?
Bir yerleri ellememeye e, çalışıyorum.
İç içe misiniz? Temas yapmıyoruz değil mi?
Temas yapmıyorum. Aha, başka.
İçten besleniyor muyuz?
Neden?
İçten metabolizmayı kuvvetlendirmek için.
Dedim ya e, sarımsak, sirke onlarla beslenmeye çalışıyoruz. Yani öldürmeye çalışıyoruz mikropları, başka bir şey değil.
Yani akışına bıraktık biraz da diyorsunuz.
Akışıma bak. Aha. Dün akşam zaten e, şey gittik, e, havalanına gittik, ana baba günüydü. Arkadaşı gönderecektik, gönderemedik. Kapanmış. Ama bir yandan da bakanlarımızın açıklama yaptığı zaman doğru dürüst açıklama yapsınlar.
Evet.
Çünkü diyorlar ki e, kapandı her taraf ama kapalı değil. E, Türkiye girişler yasak, çıkışlar serbest. Niye öyle söylemiyorlar ki? Millet her, hepsini şeye gitti. Havalanına hücum yaptılar akşam. Kaçacağım. Tamam.
Teşekkür ederim.
Şey değil.
Evet, sizi De düşüncelerinizi soralım. Koronavirüs hakkında ne düşünüyorsunuz? Önlemleriniz nelerdir? Neler yapıyorsunuz?
Valla önce şu hükümetin yaptığı önlemleri takdir etmek lazım. Yani bir şey olarak sağlık e, şeyi, bakanlarının olduğu şey, bu yani yaptıkları şeyi şu anda takdir ediyorum. Bizim de önlemler, önlemlerimiz olmalı illaki. Kendimize temiz bakmalıyız. Bazı yerlerde dedikleri gibi tokalaşmamak lazım, öpüşmemek lazım. Yani ne diyelim, elimizde ne geliyorsa bizim de devletin sunduğu şeylere yardımcı olmamız gerekiyor. Başka yapabileceğimiz bir şey yok. Allah'tan yapacak orada bir şey yok. Gelirse de ne yapalım? Orada bir şey yok. Yani korkum var mı desen hiçbir korkum yok. Onun açık. Yok yok yok, kesinlikle korkum yok. Kesinlikle korkum yok. Hiç.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz, ne demek.